Beşiktaş, Trabzonspor mesaisine başladı.
Merhaba arkadaşlar.
Büyük Beşiktaş ailesi olarak Beşiktaş'ımız ile hangi haber gündeme düşmüşse sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza bulunmak isterseniz, abone olup videoları beğenebilirsiniz.
Destekte
Bu videonun öne çıkmasını sağlayacaktır. Haberimize Kaynak Göztepe galibiyetiyle Süper Lig'in ilk yarısını lider tamamlayan Beşiktaş, 2 günlük iznin ardından Trabzonspor maçının hazırlıklarına başladı.
geçelim. Fanatik.
Siyah
Beyazlılarda babaannesi vefat eden kaleci Ersin Destanoğlu
çalışmada yer almadı. Spor HABERLERİBEŞİKTAŞ haberleri. Beşiktaş, Trabzonspor mesaisine başladı. Beşiktaş, Trabzonspor mesaisine başladı. Göztepe galibiyetiyle Süper Lig'in ilk yarısını lider tamamlayan Beşiktaş, 2 günlük iznin ardından Trabzonspor maçının hazırlıklarına başladı. Siyah
Beyazlılarda babaannesi vefat eden kaleci Ersin Destanoğlu
çalışmada yer almadı. Beşiktaş, Trabzonspor mesaisine başladı. Süper Lig'in ilk yarısını 44 puanla zirvede tamamlayan Beşiktaş, Trabzonspor müsabakasının hazırlıklarına başladı. 31 Ocak Pazar günü saat 19.00'da Vodafone Park'ta Bordo Mavili rakibini ağırlayacak olan Siyah Beyazlılar, Ümraniye Nevzat Demir Tesislerinde Teknik Direktör Sergen Yalçın yönetiminde yaptığı antrenmanla çalışmalarına start verdi. Babaannesi vefat eden kaleci Ersin Destanoğlu idmana katılmadı. İlk 15 dakikası basına açık olarak gerçekleştirilen çalışma düz koşuyla başladı. Basına kapalı bölümde ise taktik ağırlıklı idman yapıldı. Pas çalışması, 5'e 2 top kapma ve taktik organizasyonlar yapan Beşiktaş, hazırlıklarına yarın yapacağı antrenmanla devam edecek.